Ümraniye'de bir apartmandan kötü kokuların geldiğini fark eden vatandaşlar durumu polise haber verdi. İtfaiye yardımıyla eve giren polis ekipleri yaşlı adamın cansız bedeniyle karşılaştı. Yalnız yaşayan talihsiz adamın yaklaşık on beş gün önce hayatını kaybettiği tahmin ediliyor. Olay Atatürk Mahallesi Gürbüz Sokak'ta bulunan üç katlı bir binanın ikinci katında meydana geldi. Yalnız başına yaşadığı öğrenilen Ahmet Cenikçioğlu'ndan yaklaşık on beş gün haber alınamadı. Bu sırada evden gelen kötü kokuyu fark eden komşular polise haber verdi. Olay yerine gelen polis ekipleri itfaiye merdiveniyle balkondan girdikleri evde yaşlı adamın çürümeye başlamış cansız bedeniyle karşılaştı. Polis ekipleri durumu yaşlı adamın yakınlarına bildirdi. Yaşlı adamın yakınları olay yerine gelerek acı gerçekle karşılaştı. Yapılan incelemede yaklaşık olarak on beş gün önce hayatını kaybettiği düşünülen yaşlı adamın cenazesi yapılan incelemelerin ardından otopsi yapılmak üzere Adli Tıp Kurumu morguna kaldırıldı.
Ya şüphelenen komşular abi.
Polise haber verdi.
Bak bak bayanlara şüphelenen kendi komşular yani.
Aha.
Ben de burada köfteciyim on beş senedir. Şey otuz senedir ama on beş gün önce gördüm onu. Bir şeyler almış. Yani eve gidiyordu on beş gün önce. Daha önce de görmedim ondan sonra.
Kaç gündür haber alınamıyordu kendisinden?
Ya temiz on beş gündür. Yani onun akrabaları var. Bir aydır haber alamamışlar. Yani hiç görmedik dediler. Başka da bir şey.
Nasıl fark ettiler şimdi peki?
Komşuları kokuyu fark etmiş. İtfaiye aramışlar. Demişler böyle böyle
Ha geldi işte, bak geldi.
ağır bir koku var. Yani şüphelenmişler zaten amcanın rahmetli herhalde olduğundan.